Vücut kıllarını ne zaman alacağız? Ne zaman almak uygundur? Bununla alakalı koltuk altı ve kasıkların diyor tıraşı her hafta düzenli olarak yapılmalıdır. Düzenli olarak. kırk gün uzatmak günah olur. Erkeğin erkeğe, kadının kadına göbekle diz arasına bakmaları haram olduğu için kendi cinsi de olsa kasık kıllarını lazerle, epilasyonla, ağda gibi metotlarla başkalarına aldırmak caiz değildir. Harama giriyorsun. Hadi bakalım. Geçen bir tanesi fetva sormuş bana. Ne demişti ya? Sakallarına diyor, epila, sakallar epilasyon mu yapılır lan? Ne böyle bir saçma sapan bir soru sordu bana. Bir tarafı ne dedi? Yanağına mı dedi? Birine epilasyon yapıyor mu dedi bana. Sonra peşine sormuş. Epilasyon caiz mi diyor. Ya ne alakası var kardeşim? Bura, buranın lazerle bir şey yok ki. Burayı ağda da yaparsın. Ne bileyim makine de alırsın. Burada bir şey yok. Ama göbek ile diz kapağı arası kadının da kadına, erkeğin de erkeğe haramdır. Epilasyonmuş, lazermiş, ağdaymış. Yok böyle bir şey. Yapamazsın. Erkeklerin diyor kaş aldırmaları cemal niyetiyle, yani süslenmek için olursa bu da asla ve asla caiz değildir. Ha şimdi şöyle bir şey var. Mesela bazen hakikaten kötü oluyor. Böyle tek kaş oluyor buradan. Öyle kardeşim, adamın böyle şey. Ne yapacak kardeşim? Hani buralara dokunmadan ortalarını ortalarını hafif alabilir. Ama çok böyle hani kötü bir görüntü oluyorsa. He, bazılarına da kardeşim yakışıyorsa da dursun. Bazıları moda yapıyor bunu. Yani acayip yani. Zenginin çocuğu yapınca moda oluyor. Fakir yapınca Allah belanı versin diyorlar. Bu nasıl iştir ben anlamıyorum yani. Vallahi bak. Zengine her şey yakışıyor. Lan ne yakışmış be kardeşim, helal olsun be. Lan adam yırtık pantolon giyiyor zengin çocuğu. Köpek parçalamış sanki adamı. Moda bu demek ki bu sene böyle. Fakir giysin Allah be fakir, köy Allah cezanı. Şu hale bak. Böyle bizim maalesef millet böyle. Erkeklerin asla ve asla caiz değildir. Kadınların kaşlarını almaları, incitmeleri caiz değildir, inceltmeleri. Alın, yanak, çene ve bıyık bölgelerindeki kıllar ile iki kaş arasındaki kıllar almak caizdir. Şimdi kadın bunu yapacak. Bak onu söylüyorum ha. Kadınlar buna dikkat edecek. Eşlerine karşı süslenecek. Kardeşim sakallı kadın mı olur? Onu söylüyorum ya.